Arkadaş bütün insanlık bir araya gelmiş. O piramitlerin sırrını çözememiş. Ama biz seninle birlikte sıfırdan TYT geometride prizmayı bitirdik. Piramitlerin sırrını benimle birlikte çözmeye var mısın? Uzaylılar mı yaptı? İçerisindeki matematik nedir? Neyin nesidir? Zamanına göre ileri bir çağa mı aitti? Hepsinin cevabı piramitte. Elimizde kalem, önümüzde kağıt. Sıfırdan geometride yolumuza devam. Gönder, gönder gelsin efendim. Yok veya piramitlerin tarihine gitmeyeceğim. Ben piramitlerin matematiğine ineceğim. Nedir piramit? Önce ondan bahsedelim. Piramidin ayrıntılarından bahsedelim. Ondan sonra soruları çözelim. Bizim için önemli bir adım atmış olacağız. Piramitlerle ilgili soru işaretlerimizi kafamızdan kaldırmış olacağız diyorum efendim. Hazır mıyız? Piramidin elemanları ve açılımını göstereceğim ben sana. Şimdi piramidin hangi elemanları var onlara bakalım. Artık prizmayı biliyorsun iyi kötü. Prizmadaki gibi yine yanal yüzeyler, yanal alan, taban alan gibi ifadeler burada da var. Öncelikle şundan başlayacağım. Yanal ayrıttan. Piramit dediğim şey yukarıda bir tane üçgen, kenarlarda üçgen. Tabanı kare olanına bakacağız biz. Kare piramit olarak adlandırılacak bu sebeple. Tabanı kare, yanal yüzeyleri üçgen olan şeklimize biz kare piramit adını vereceğiz. Kare piramitte şurada gördüğünüz kenara yanal ayrıt, yanal kenar diyeceğiz. O yanal kenardan bir de içeride oluşan yükseklik var. Buna piramidin yüksekliği adını vereceğiz. Bir de yanal yüzey üzerindeki bir ayrı bir yükseklik var. Buna da yanal yükseklik adını vereceğiz. Şimdi bu kadar çok karışık gibi gözükse de işin içerisine üçgenleri çizdik mi bayağı kolaylaşıyor. Düzgün dik piramitlerde aşağıda olduğu gibi sarı ya da mavi dik üçgende Pisagor teoremi uygulanır. Yani işin içine Pisagor girdiyse tamamdır bu iş diyorsun. Bu neydi arkadaşım? Piramidin kendi yüksekliği. Bu neydi? H üssü ile gösterdiğimiz yanal yükseklik. Bu arkadaş A nereden geliyor biliyor musun? Biz kare piramit dedik, tabana 2A yazdık ya. Yukarıdan tam tepe noktasından, tam tepesinden ortaya indirdiğimiz dikme tam olarak karenin ortasına denk geliyor. Burada da bir üçgen oluşuyor. Benzer üçgenden şuraya da A yazdım. Artık benim şurada mavi üçgen olarak gördüğüm yer hipotenüsü olan bir üçgendir. H kare artı A kare eşittir H üssünün karesine. Tabii ki hiçbir şey ezberlemiyorsun. Sadece üçgenleri oluşturuyoruz, orada bırakıyoruz. Ezber yok. İşin mantığına varacağız seninle birlikte. Yukarıda düzgün kare piramidin yanal yüksekliği kaç birimdir? Şimdi sana yanal ya da bana. Fark etmez o be. <laughs> Kime sorduğu önemli değil. Yanal yükseklik dediğimiz yer burası mıdır? Burasıdır. Bak burası kaç derece olacak? 90 derece olacak. Bu bir kare dik piramit mi? Evet. O zaman burası 6. Şurası da 6 birim. Peki benim buraya indirdiğim yükseklik ne de olsa bu bir ikiz kenardır. İkiz kenarda tabana indirilen yükseklik tabanı tam ortadan ikiye böler. Burası 3'tür. H'ye kalan şu değil midir? H kare artı 3'ün karesi eşittir 5'in karesi. Aslında bu 3, 4, 5 üçgenidir. H dediğimiz yer sadece 4'tür. Olayı anlıyor musun? Çözdük piramitleri. Bu kadar değil elbet.
Düzgün kare piramidin yüksekliği kaç birimdir? Ben şuradaki yüksekliği arıyorum bu sefer. Bunu neyle çizelim? Hadi gel gri ile gösterelim. Bak şuradaki yüksekliği arıyorum. Diyorum ki böyle çözemem ben bunu. Nasıl çözebilirim? Hemen şuradan bir tane daha dikme atıyorum bu tarafa doğru. Tamam ama yetmedi sanki. O zaman ne yapalım? Bir de şuradan şuraya bir dikme atalım. Süper gözükmedi mi ya? Şurası 13, burası 10. Hocam buranın tamamı da 10'dur. Peki şurası tam ortadan 2'ye mi bölünür? Evet. Şurası kaç birimdir? 5 birimdir. Şuradaki dik üçgene dikkat ediyorsun. Dik üçgene dikkat ediyorsun ne demekse. Şurası 13 birim, burası 5 birim. Şuraya kaç birim kalacaktır? 12 birim kalacaktır. Oraya 12'ye yapıştırdım. 5, 12, 13 üçgeni. Dedim ki şurası yine tabanı tam ortadan ikiye böldüğü için burası 5 birim, şuradaki arkadaş 5 birim. Şimdi yeşille içerisini karaladığım başka bir dik üçgenin içerisine girdim. Dedim ki H var, 12 var, 5 var. O halde yazalım. H'nin karesi 5'in karesi eşittir 12'nin karesi. Yalnız bu 5, 12, 13 üçgeni değil. Her gördüğünde sanmıyorsun tabii ki öyle. H kare eşittir 5'in karesinden 25. Bir de 144 geldi buradan. 25'i karşıya gönderdim, çıkarttım. Şurada 9 kaldı. Şurada 3 kaldı. Şurada 1 kaldı. 119. Ya bu dışarı çıkmaz diyeyim ben de. En iyisi şöyle bırakıvereyim. Kök içerisinde 119 yazalım, olayı bırakalım. İşlem hatası var mı? Ne dersin? Yok değil mi bir şey? Yok, temiz işçilik. Anladık mı mevzuyu? Üçgenleri çiziyorsun, olayı bitiriyorsun. Mevzu bundan ibaret. Peki gelsin bakalım sıradaki kısım. Geldim 8. adıma. Bu arada biliyorsun 12 adımda bitiriyoruz. Piramit kısmındayız. Prizmayı ilk 6 adımda bitirmiştik. Piramidin alanı nasıl bulunur? Şimdi piramidin önce bir açılımını anlaman lazım. Dedik ya kare piramidin tabanı karedir. Çünkü tabanına göre adlandırılmıştır. Taban alanını senden istediğinde aslında neyin alanını bulman gerekiyor? Burada bir kare var, karenin alanını bulacağım. Doğru. Yanal yüzeyleri tepeden bunu böyle bir açtığında nasıl açılacaktır? Çiçek gibi açılacak. Burası tamam mı? Tam gövdesi. Şuradakiler de yaprakları gibi. 4 tane üçgenden meydana geliyor. 4 tane üçgen birleşiyor. Neyi oluşturuyor? Piramidi oluşturuyor. Bu 4 tane üçgenin ayrı ayrı alanlarını bulmak bize yanal alanı verecektir. Yanal alan şurada yazmıyor da alanını bulmak için, yanal alanını bulmak için o zaman şunu yapabiliriz. Taban çevresini bulduğumuzda buradaki bütün üçgenlerin nesini bulmuş oluyoruz? Kenar uzunluklarını toplamış oluyoruz taban çevresiyle. Ben buradaki yanal yükseklikle çarptığımda üçgenin yüksekliğiyle çarpmış oluyorum. Bir de ikiye böldüğümde üçgenin alanını bulmuş oluyorum. Ama aslında burada kaç tane üçgenin alanını bulmuş olduk aynı anda? 4 tane. Yok anlamadım. Bak şimdi bak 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 bak. Aslında biz o açılımı yaptığımızda şöyle bir şey oluşacak güzel arkadaşım. Bir bakar mısın buraya? Bir zahmet bakar mıyız? Oldu mu şimdi bak? Birbirine eş 4 tane üçgen, tabanlar bu şekilde görüyorsun. Ben bunun bir tane tabanına A dersem aslında şurası nedir? 4A'dır. Biz bir tane de yanal yükseklik bulacağız. Bu yüksekliğe H dersek 4A çarpı H bölü 2 buradaki bütün üçgenlerin alanını vermez mi bana? Verir. İşte ben de ondan bahsediyorum sana. Oldu mu?
Gel bakalım. Yüzey alanını istiyor. Yüzey alanı çok güzel. Yanal alanla taban alanını toplarsam bütün yüzeylerin alanını bulmuş olurum. Şimdi ama bunu soruda çözmeden olmuyor değil mi? Yukarıda düzgün kare piramidin yanal alanı kaç birimdir? Birim karedir. Yanal alanını istiyor benden. Yanal alan istediğinde otomatikmen ne anlıyorsun? Tabanı şöyle koyuyorsun ortaya. Diyorsun ki ben buralardan aslında üçgenler çıkarıyorum. Buradaki üçgenlerin alanını bulmaya çalışacağız. Yanal alan dediğimiz mevzu bundan ibaret. Ben şimdi sana oradaki uzunlukları da göstermek istiyorum. 4 dediğim yer neresi? 4 dediğim yer burası. 6 dediğim yer neresi? Aslında direkt bana neyi veriyor? Şuradaki yüksekliği vermiş oluyor. Aslında çok kolaylaştırıyor işimi. Yanal alan diyorum eşittir. 6 çarpı 4 bölü 2 neyi verir? Hocam buradaki üçgenin alanını verir. Doğru mu? Doğru. Kaç tane var elinde? 4 tane var. Çarp 4 ile ezbere gitmiyorum bak. Az önce verdiğim formülden de farklı davranıyorum. Taban çevresini bulacağım. Ya bırak onu. Sen işin özüne, işin mantığına ermedikten sonra ne yapacağım formülü? Unutulur onlar. Cırt sana cırt sana burada kaldı mı 2? 4 kere 6 24. 2 ile çarptım 48. 48 birim kare olarak yazarım defterlerimize. Geçeriz sıradaki soruya efendim. Yukarıda karedik prizmanın, piramidin taban alanı kaç birim karedir? Taban alanını istiyorsan tamamdır. Taban alanında yoğunlaşacağız. Ama bir kenarın uzunluğunu bilmem gerekiyor. Kare piramit bu arada. Şuradan bu doğruyu çektiğimde şuradaki dikliği görürüm. Derim ki burası 4, burası 5. Bağırıyor soru ben de diyor bir tane 3, 4, 5 üçgeni var. Şuradaki uzunluk 3 birim. Biz de biliyoruz ki aslında bu doğruyu devam ettirseydik şuradaki doğruyla şuradaki doğrunun uzunluğu buradaki karenin tamamının uzunluğuna eşitti. Çünkü burada nasıl bir üçgen oluşuyordu? 1'e 2 üçgeni oluşuyordu. Benzer üçgen. 3'e 6. O zaman taban alan eşittir karenin alanı 6 çarpı 6'dan doğru cevap nedir? 36 birim kare olarak bulunur. Buraya kadar normal. Her şey güzel gidiyor. Şimdilik bir terslik yok. Güzel. Kare piramidin yüzey alanı nedir? Yüzey alanı dediği alayını bul demek. Hop neredesin ya? O tarafta kalmış ekranı hiç söylemiyorsun. Ben soruyu yaptım bitirdim. Sonradan fark ettim. Allah'tan son anda fark ettim. Gel bakalım kaldığımız yerden devam. Karedik piramidin yüzey alanı kaç birim? Şimdi yüzey alanı deyince sen ne anlıyorsun? Diyorsun ki hocam bir tane yanal alan bulacaksın bana. Üstüne bir tane de taban alan bulacaksın. Bunları topladığında yüzey alanı bulmuş olacağız. Peki biz bu piramidin bir açılımını yapsak tabii ki sadece bir tane üçgenli kısmını çizeceğim. Tamamını çizmeyeceğim. Bu üçgen gerekiyor bana. Tamamdır. Bu üçgenin alanını bulduk mu yanal alanları bulacağız. Bir kenar kaç birim? 10 birim. Peki şuradaki yükseklik belli mi? Bu yüksekliği bulursak iş bitiyor çünkü sen de biliyorsun. Hayır belli değil. Peki o yüksekliği şekil üstünde gösterebilir misin? Bak şekil üstünde o şurasıdır. H noktası burası. Diyorum ki aslında bunu devam ettirseydim şu uzunluk şu uzunluğa eşit olurdu. Şurası 5 birim olurdu. Burada mükemmel bir dik üçgen var. Diyorum ki 5, 12 ne üçgeni? 13 üçgeni. 13'ü şekil üstünde göster desem şak diye buraya yazarım. Şimdi benim amacım buradaki sarı üçgenin alanını bulmak. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Derim ki yükseklik çarpı taban bölü 2. Ama bundan kaç tane var? 4 tane var. Çarpı 4.
Cırt sana cırt sana burada kaldı 2. Şurası ne yaptı? 130 yaptı. 2 ile çarptık 260 yaptı. Neresi? Yanal alan 260. Artı bir de taban alanımız lazım. 10 kere 10'dan ne geldi? 100 birim kare geldi. Onu da artı 100'ü bu tarafa yapıştırdık. 260 100 daha ne yaptı? 360 birim kare yapar. Aha da derim ki piramidin alanı bu kadardır. Anlaştık mı? Yüzey alanı dediğinde tamamını topluyorsun güzel arkadaşım. Şimdi 9. adıma geldik. 9. adım biraz yoracak bizi. Çünkü üstündeki bir noktadan etrafını dolaşacağız. Hatırlarsan bir önceki derste prizmada bunu yapmıştık ama prizmada üçgenler oluşuyordu. Dik üçgenler oluşuyordu. Hesaplar daha kolaydı. Burada bazı özel açılı üçgenler oluşacak. Piramit yüzeyinde hareket edeceğiz. Piramidin farklı yüzeylerindeki iki nokta arasındaki mesafeyi bulmak için piramidin açınımı üzerinde iki nokta arasında doğrusal mesafe bulunur. Bakın en kısa yol doğrusaldır. Böyle eğri giderek en kısa yolu bulamazsın. Örneğin biz A noktasından buradaki D noktasına gitmek istiyorsak yan taraftaki şu sarı üçgeni açmamız gerekiyor. Dikkat edin, tabandan bağımsız bir şekilde kapı gibi açtığını düşün. Kapı gibi bunu açtığında A ile D doğrusal olduğu an duruyorsun. Diyorsun ki ben buradaki uzaklığı bulmam gerekiyor. İşte orada bizi biraz yoruyorlar. Belki şuradaki açıları kullanabiliriz. Ben A'dan C'ye gitmek istiyorsam A ile C doğrusal olduğu anda duruyorsun. Daha doğrusu açıyorsun yandaki üçgeni. Doğrusal doğruyu çiziyorsun. Diyorsun ki ben buradaki açıyı bulursam burada ikizkenar bir üçgen oluşuyor. Oradaki üçgenden AC uzunluğuna ulaşmaya çalışıyorum. Tabii bunlar anlatılmaz. Bunlar yaşanır. Yaşayalım şimdi. Yukarıdaki düzgün kare dik piramitte A noktasından B noktasına yüzeyden en kısa uzaklık kaç birimdir? Bakın A'dan B'ye gitmeye çalışıyorum. En kısa uzaklık neresidir? Bu soruyu daha rahat çözebilmem için ne yapıyorum? Üçgenimi, daha doğrusu piramidimi açıyorum. Bakın ilk üçgenim bu. Burası 4, şurası A noktası. Burası tamam galiba. Aynı üçgenle devam ediyoruz aslında. Gittiğimiz yer şurası da B noktasıdır. Biz neyi arıyoruz? Biz A noktası ile B noktası arasındaki uzaklığı arıyoruz. Bak şimdi sorunun çözümüne. Hocam burası 4. Burası 4 kabul. Tamam, bundan yana bir sıkıntımız yok. Bir dakika ya, bu 4. Bu 4. Bu da 4. O zaman buradaki üçgenler nasıl üçgenler çıktı aslında mantıken? Eşkenar üçgenler çıktı. Eğer sen eşkenar üçgensen sen de 60 derecesin. Sen de 60 derece, pardon oralar 60 derece olduğunu bilemem. Onu siliyorum. Yanlış söyledim. Ama silin. Niye silinmiyorsun? Ama silinmen lazım dostum. Heh, tamamdır. Şimdi sildim. Dedim ki bunlar eşkenar üçgense şurası 60 derecedir. Şurası 60 derecedir. Buranın tamamı 120 derecedir. Düşünüyorum. Hem 120 derece hem ikizkenar üçgen. 120'den 180'i 180'den 120'yi çıkarttığımda 60 kalır. 60'ı 2'ye böldüğümde ne kalır? 30 kalır. Neresi 30? Şu açı 30 derece, şu açı 30 derece. Biz şuradaki x'in tamamını arıyoruz. Diyorum ki ben bu üçgenle birebir buraya çizersem aslında bunun özel bir üçgen olduğunu görürüm. Bu arkadaş 4, bu arkadaş 4, burası 120, şu arkadaş 30. Nedir bu? 30 30 120 üçgeninde Üçgenleri hatırlıyor musun? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Dikme atıyorduk. İkizkenar üçgenin özelliğini kullanmak istiyorduk. Dikmemi attım. Dedim ki buraya dikme atınca taban iki eşit parçaya ayrılır hocam. Güzel. 30 var. 90 var. Şu parça kaç derece? 60 derece. Şu parça kaç derece? 60 derece. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2'dir, yarısıdır. 60'ın karşısı 2'nin kök 3 katıdır. 2 kök 3. Şu parça nedir? 2 kök 3. Buradaki parçanın tamamı nedir? 4 kök 3. Benim 4 kök 3 dediğim yer burasıdır. X'i bulmuş olurum. Soruyu bitirmiş olurum. Yalnız benimle birlikte bu çizimleri yaparsan çok daha net anlarsın. Ama çizimi yapmaz böyle sadece bakarsan havada kalabilir. Tıpkı insanlığın henüz piramidin sırlarını çözememiş gibi sen de bizim piramitlerin sırrını çözemezsin. Gel çözelim piramitlerin sırlarını. Yukarıda düzgün karedik piramidi de A noktasından etrafından dolaşıp geleceğiz. A noktasına yüzeyden en kısa uzaklık kaç birimdir? Çok tatlı bir soru ya. Kitaptan bir soru bu. Şimdi ben buradaki piramidi açılımını çizmek zorundayım. Doğru mu? Şu şekilde açılımına doğru gidiyoruz aslında mantıken. Şöyle gidiyoruz. Geldim buraya. Şimdi diyorum ki burası 67,5. Bu ikizkenar bir üçgendir bütün piramitler değil mi? Kare dik piramitte 67,5. Yani şunu söylüyorum. Burası 67,5. Burası 67,5. Biz istiyoruz. Şuradan şuraya olan doğrunun uzunluğu. Yani burası A noktası. A noktasını bir daha açtığında A noktası yine burasıdır. Hocam A noktası geri değil mi? Ya bunu açtığında böyle A noktası burasıydı. Dokunduğu yer. Yani şu parçanın bu tarafta kalan parçası nedir? Yine A noktasıdır. Oraya başka bir harf vermemi bekleme. 3 boyutlu da düşünmen gerekiyor. Bunların her biri 67,5. Diyorum ki 67,5 67,5 135. Şurası nedir? 45. Burası nedir? 45. Burası nedir? 45. Burası nedir? 45. Bir dakika ya. 45 45 90. Hocam buranın tamamı 180 derece çıkıyor. 180 derece ne demek? Doğrusal demek. A'dan A'ya gidiş doğrusal. O zaman bu parçanın uzunluğu buradaki üçgenin bir kenarının uzunluğu. Bu parçanın uzunluğu buradaki üçgenin kenarının bir uzunluğudur. 6 6 12'dir. Muhteşem soru ya. Gerçekten çok lezzetli bir soruydu. Geldik prizmanın hacmine. Piramidin hacmine. Bir piramidin hacmini bulmak istiyorsan taban alanıyla yüksekliği çarpıyorsun. Kimdeydi bu? Prizmadaydı. Ama piramit dediğin şeyde eksiklikler var. Bu sebeple çarptıktan sonra bir de kaça bölüyorsun? 3'e bölüyorsun. Taban alan çarpı yükseklik bütün 3 boyutlu cisimlerde bizi nereye götürüyor? Hacme götürüyor. Ama piramit gibi ifadelerde bir de neye bölmemiz gerekiyor? 3'e bölmemiz gerekiyor. Küreye geleceğiz. Silindir, koni, küre bunları da anlatacağım. Konide, kürede hepsinde bir bölülük olacak. Orada bir dur bakalım diyeceğiz, anlatacağız. Taban alan çarpı yükseklik. Piramitte bölü 3 hocam. Bölü 3 yapıyoruz. Tamam. Hadi gel bakalım.
Yukarıda karedik piramidin hacmi kaç birim? Bu arada ispatını şimdiki mantıkla yapamayız. Ben bunun integralden sana ispatını yaparım ama ta integrale gelmen lazım. Yukarıdaki karedik piramidin hacmi kaç birim küptür? Ben bu piramidin hacmini arıyorum. Taban alan çarpı yükseklik. Bak, hacim eşittir taban alan çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanı nasıl buluruz? Hocam 5'in karesinden 25. Yükseklik kaç? İç yükseklikten bahsediyorum. Piramidin yüksekliğinden bahsediyorum. Bir de bölü 3'ü var. 3'e böldük, şurası 1, şurası 2. Dedim ki 50 birim küptür bu sefer. Niye? Hacim bulduğum için. Devam bakalım. Geldim buraya. Karedik piramidin hacmini istiyorum. Ya bir dakika, hacim bulabilmem için benim iç yüksekliğe ulaşmam gerekiyor. Şuradaki H'ye ulaşmam gerekiyor. O H'ye ulaşabilmem için de şuradaki üçgene kadar yol almam gerekiyor. Ay maşallah. Burası 8. Burası 4. Burası da 4 müdür? Burası da 4'tür. Şurada bir tane dik üçgeni yakaladık. Biz bu dik üçgende yeşil kenarı bulursak neyi buluruz? H'yi buluruz. Ama bir tane daha yanda yer var. Şuna da H üssü diyelim. Biliyorum ki H üssü artı 4'ün karesi eşittir kök 41. Rin karesi olması gerekiyor. 41 kere maşallah. 41 4 kere 4'ten 16 çıkarttım. H üssünün karesine eşit. Peki buradan H üssünü bulalım bakalım. Şuradan ne kalıyor? 25 kalıyor değil mi? 25 kalıyor. Burada ne kaldı? H üssü 5 kaldı. Benim 5 dediğim yer burası. Bak burası 5 birim. Diyorum ki 4 var, 5 var. Kim yok? 3, 4, 5 üçgenindeki 3 yok. O zaman hacim eşittir taban alan çarpı yükseklik bölü bölü 3. Taban alan nedir? Hocam bu bir karedir. 8 kere 8 64. Yükseklik kaç? Şimdi buldun hocam. 3. Bir de bölü 3'ümüz var. Sadeleştirdim. Cevap 64. Bir şey söyleyeceğim sana. Sıfırdan TYT Geometride kitabımı nerede bıraktım bulamadım ama. Ey güzel arkadaşım. Baştan beri bizle birlikte buraya kadar geldiysen inanılmaz bir lezzetin doruklarındayız şu an. Hani bütün geometriyi bitiriyoruz ya. Şaka maka TYT geometriyi bitiriyoruz seninle birlikte. Yukarıdaki karedik piramidin hacmi kaç birim küptür? Hacmini istiyorsun. İç yükseklik var. Bu, tamam hocam bu kolay. Direkt hacim formülünü yazalım. 10'un karesinden ne geldi? 100 geldi. Yükseklik kaç? 12. Bölü 2 nereden geldi be? Üçgenin alanını mı hesaplıyorsun sen? Hacim hesaplıyoruz. Bölü 3. Böldüm 3'e 4. 4 ile çarptım. 400 birim küptür. Yapıştır. Gönder gelsin hocam. Şimdi kesik piramitle ilgili soru tipleri var. Burada da bayağı soru çözeceğiz seninle birlikte. Burada şaka maka 11. adıma geldim. 12. adımda düzgün dörtyüzlüğü anlatıp noktayı koyacağım. Şimdi bir kesik piramitten bahsedelim. Piramidi çizdik. Şak diye böldük. Buradan bıçakla kestiğimizi düşün. Normalde biz bir üçgende alanların benzerliği hakkında nasıl bir oran yapıyorduk hatırlıyor musun? Benzerlik oranına biz K dersek eğer, benzerlik oranının karesi hocam alanlar oranını veriyordu. Arkadaş, hacimle ilgili bir oran bulmak istiyorsan benzerlik oranının nesini alıyormuşuz? Küpünü alıyoruz. Benzerlik oranının kübü hacimler oranını verir. Muazzam, muazzam. Ama soruyla şenlenir. Burası soruyla şenlenir abi.
Şimdi diyorum ki kesik piramidin üst tabanı alanı A, alt taban alanı B olmak üzere A bölü B nedir? Üst taban, alt taban. Öncelikle ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu iki piramitte de şu üçgenleri tamamlasaydık, şu şekilde koysa... Allah nereye gittim ben? Şöyle bırakayım ha. Şu üçgeni tamamlasaydık benzerlik oranını bulabilir miyiz? K benzerlik oranını buluruz hocam. Bu taban 3, diğer taban 9. Sadeleştirdik. Cevap 1 bölü 3. Sorum şimdi şu. Benzerlik oranının karesi bize alanlar oranını verir. Yani buranın alanı A birimse buranın alanı 9A birimdir. Ben A bölü B'yi arıyorum. Benzerlik oranından dolayı bakın hacim sormuyor soru bana. Üst taban 3'ün karesinden 9, burası 81. 9 bölü 81 o da eşittir 1 bölü 9. Aslında böyle de yapabilirdin ama ben sana benzerlik oranından önce temel bir soruyu gösterdim. Şimdi işi biraz şenlendirelim. Yukarıda kare dik piramidin ortasından kesilerek ayrıldığında parçaların hacimleri oranı kaç birim olur? Şimdi hacimleri oranını soruyorum. Benim önce neye bakmam gerekiyor? Benzerlik oranına bakmam gerekiyor. Benzerlik oranı kaç? Bir birim buradan geliyor. 1. 2 birim buradan geliyor. 2. Benzerlik oranını biliyorsak hacimler oranını buluruz. Nasıl buluruz? Benzerlik oranının kübünü alırım. 1 bölü 8. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki parçaların hacimleri oranı. Bakın ayrı ayrı parçaların hacimleri ile ilgili bir bilgi yazalım. Buranın hacmi H ise tamamının hacmi 8S'dir. Kafalar karışmasın. Altta kalan parçaya kaç tane hacim kalır? 7 tane hacim kalır. O zaman yukarıdaki parça bölü alttaki parçanın hacimler oranı bu şekilde bulunur. Aman diyeyim, eğer soru bunu soruyorsa. Parçaların hacmini soruyor. İki tane parça var ya, büyük parçayla küçük, onu demiyor işte. Tamamının küçüğe oranını demiyor. Küçükle buradaki bu parçanın oranı nedir? Tamamı 8'e. Çünkü yukarıdaki bölü aşağıdaki demek bu. 1 bölü 8. H ise bu da 7'ye olacak ki 8'e versin. Öyle değil mi? Anlatıyorum ama anladın değil mi? Hani 3 boyutlu olunca inan benim de yani zorlanıyoruz böyle aktarırken. Hele böyle uzakta olunca ayrı bir zorluk oluyor. Ama biz yine yakınlaşıyoruz seninle, gel. Piramidin tabanına paralel bir düzlemle kesiliyor burası. Yukarıda verilenlere göre alttaki kesik piramidin hacminin üstteki piramidin hacmine oranı nedir? Ha, az öncekinin aynısı. Bak şimdi benzerlik oranı gerekiyor bize. Tabanlar oranı kaç? 2'ye 3. Bu bize benzerlik için yeterli. Ben bunun kübünü alacağım. Kübünü aldım 8. Kübünü aldım kaç? 27. Şimdi söylüyorum sana, diyorum ki yukarıdakinin hacmi 8H ise tamamının hacmi kaçmış? 27H. Alttaki kesik piramidin hacminin üstteki piramidi. Tamamdır. 27'den 8 çıktı, ne kaldı? 19H kaldı. Alttaki kesik piramidin hacminin 19H bölü üstteki kesik piramidin hacmine oranı 19 bölü 8'dir hocam. Diyeceksin, noktayı koyacaksın.
Yeter. Bence yeter. Yetmez. Bir tane daha. Gönder gelsin, kitaptan çözeyim o zaman. Sen iste ya. Biz bir tane de kitaptan çözelim sana. Yukarıdaki kesik piramidin hacmi 52 birim kare küp olduğuna göre kesip atılan küçük piramidin hacmini istiyor bizden. Şimdi sonuçta bunun üstünde bir tane daha piramit var. Değil mi? Kesilip atılan. Biz o piramidin hacmini arıyoruz seninle birlikte. Şimdi bakıyorum, benzerlik oranını bulabilir miyim? Bulurum hocam. K oranı nedir? 1 bölü 3'tür. Hacimler oranını bulmak için benim benzerlik oranının nesini almam lazım? Kübünü almam lazım. 1 bölü 27. Yukarıdaki parçaya bir tane H diyecektik. Bir tane H dersek eğer tamamına kaç H demem gerekiyor? 27 H demem gerekiyor. Alttaki parçaya kaç tane H kalır? 28 tane H kalır. Diyorum ki 28 tane hacimin değeri belli. Onun değeri 52. O zaman bir tane hacim kaç birim küp yapıyor? 2 birim küp yapıyor. Da biz neyi arıyoruz? Küçük piramidin hacmi. Küçük piramidin hacmi bir tane H. O da 2'dir. Buldum cevabı. Dedim ki bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Sezon bitmedi daha. Sezon devam ediyor. Ama prizma, piramit son noktasını koyuyoruz efendim. Geldik piramitte düzgün dörtyüzlüye. Hocam bu piramit değil mi? Bu başka bir şey mi? Hayır. Düzgün dörtyüzlü de özünde bir piramittir ama tek farkı şu. Tabanı da aynı şekilde yan yüzüyle eş, yani benzer üçgen, aynı üçgenden olan üçgene biz düzgün dört yüzlü diyoruz. Ya da dört yüzü eşkenar üçgen olan üçgene dik piramide düzgün dört yüzlü denir efendim. Düzgün dört yüzlü de yüzey alanını bulacağız. Şimdi sen normalde bir üçgenin, eşkenar bir üçgenin alan formülünü falan hatırlıyor musun? Alanı neydi? Eğer bir tane kenarın uzunluğu biliniyorsa a kare kök 3 bölü 4 ile bulunuyordu. Tamam. Bunların her biri eşkenar üçgen. Yüzey alanını bulmak istiyorsun. 1, 2, 3, 4 tane üçgen var burada. 4 tane üçgen varsa bunu 4 ile çarparsam bizim yüzey alanımız ne çıkar? A kare kök 3 çıkar. Süper, bunu anladık. Şimdi yüksekliğine geldim. Şuradaki iç yüksekliği bulmaya çalışacağım. Burayı artık sonuna kadar ispatlamayacağım ama yaklaşacağım bayağı. Bak bakalım nasıl geliyor. Şimdi sen herhangi bir eşkenar üçgende bir kenar uzunluğuna A dersen eğer buradan içeriden geçen yüksekliği bulabilir misin? Bulursun. Nasıl bulursun? Bakıyorsun. Burası A'dır. Burası A bölü 2'dir. Burası A kök 3 bölü 2'dir. Hocam şuranın hatta ağırlık merkezini de oranlayabiliriz biz. Dersin ki burası A kök 3 bölü bir daha 3'e böl 6'dır. Bunu bir de 2 ile mi çarpıyoruz? 2 ile çarpıyoruz. A kök 3 bölü 3'tür şuradaki parça. Bakın şuradaki parçadan bahsediyorum. Yani şuradaki parçadan bahsediyorum. Görebildin mi? Şuradaki parçadan bahsediyorum. Burası kaç? A kök 3 bölü 3'tür. Tamam. Şuradaki yüksekliğe gideceğim. Burada da A var. Şurada hipotenüs yaptığında artık uzun uzun yapmayalım. Oradaki yüksekliğin formülü A kök 6 bölü 3'tür. Maalesef burada biraz ezber ya da oradaki dik üçgene her seferinde uğraman gerekecek. Ha burası A kök 3 bölü 3'tü. Burası A idi.
Benzerlik oranını, yani hipotenüs kuralını uyguladığımda H'nin değeri ne gelecektir? A kök 6 bölü 3 gelecektir. Ama hacmi nedir? A küp kök 2 bölü 12'dir güzel arkadaşım. Bu iki tane formülü yazıyorsun kenara çünkü birazdan çok sık kullanacağız. Yüksekliği bulmak istiyorsan bir kenara A kabul edeceğiz. A kök 6 bölü 3 diyeceğiz. Hacmi bulmak istiyorsan A küp kök 2 bölü 12 diyeceğim. Geçtim yanındaki sayfaya artık. Şimdi düzgün dörtyüzlünün yüksekliğini istiyorum. Yükseklik dediği yer neresi? Bana önce onu göster. Bak düzgün dörtyüzlünün yüksekliği burası. Hatta buradan ne geçiyor? Bu üçgenin yüksekliği geçiyor. Aslında burası da onun nesidir? Ağırlık merkezidir. İstersen uzun uzun diye bulabilirsin. Ama biz öyle yapmayacağız. Biliyoruz formülü. Biliyoruz ki A kök 6 bölü 3 formülü bana direkt cevabı verecek. Yükseklik eşittir. A dediğim şey bir kenarın uzunluğu. 8 kök 6 bölü 3'tür dedim, bitirdim soruyu. Burada bırakabilirsin. Başka yapacak bir şey yok zaten. Bu 4 mü olmuş? Yukarıda düzgün dörtyüzlünün bir kenarı kaç birimdir diyor. Şimdi bize neyi vermiş? Yüksekliği vermiş. Neyi istiyor? X'i istiyor. Bir dakika, biz bir formül biliyoruz. A kök 6 bölü 3 ifadesi bize kimi veriyor? Yüksekliği veriyor hocam. Yükseklik kaç bu sefer? Bu arada A dediğimiz ifade bir kenar uzunluğu x kök 6 bölü 3 eşittir yükseklik. Yükseklik kaç? 4. Yap bakalım bize bir içler dışlar çarpımı. 3 kere 4 12. Kök 6'yı karşıya at böyle. Kök 6 ile genişlet ki paydada ne bırakma? Köklü ifade bırakma. Şu ifade 6 olarak çıktı. Cırt sana cırt sana burada kaldı 2. X ifadesi nedir? 2 kök 6'dır dedim. Bitirdim sorun burada. 23. sayfa biter. Dile kolay. Adım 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 sona geldik. Kitabın son sorusuyla olayı bitiriyorum artık. Yukarıdaki düzgün dörtyüzlünün hacmini verdim sana. Buna göre bir kenarı kaç birimdir dedik. Bir kenara A diyorum. Formül neydi? A kök 3 kök 2 bölü 12 idi. Neye eşitleyeceğiz? Direkt cevabı eşitleyeceğiz. Cevap kaç? 18 kök 2. Zaten bu kök 2'ler birbirini götürsün diye var. A küp ifadesi neye eşit? 12 çarpı 18'e eşit. Her tarafın nesini alıyorum? Küp kökünü alıyorum. Peki bu dışarı nasıl çıkacak? Bak bilmeyenler için söyleyeyim. 2 kere 6 12. 3 kere 6 18. 2 kere 3 6 çarpı 6 çarpı 6. Aa, 6'nın kübüymüş hocam o ifade. Demek ki A dediğimiz ifade nedir? 6'dır dedik. Bizden de bir kenarını istiyordu. Doğru cevap Denizli'dir dedim. Bir günün daha sonuna geldim. Belki zorlandım, belki yoruldum ama en azından prizma, piramit bitmiştir efendim. 7. 8. 9. 10. 11. 12. adım ve prizma piramidin testleri ellerinizden öperler efendim. Bir sonraki derste görüşünceye kadar artık silindir, koni, küreye geçeceğiz. Kesin kes sorunun geldiği yerler özellikle AYT matematikte artık buralar çıkmaya başlıyor. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendine iyi bak o zamana kadar. Hoşça kal. Hoşça kal. Bitiriyoruz kitabı, az kaldı.